Bu vanaları kapatıyoruz arkadaşlar. Şu altını söküp buradan suyunu alacağım. Şuradan da hava alması için biraz gevşeteceğim. yirmi üç, yirmi bir ama yirmi iki tam oluyor buna.
Yarın yapacağız. Yarın. Biz, biz sınava
Üstünden hava almadığı için su akmıyor. Değiştirirken şu contalardan temin etmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü bu, bu iki yıl oldu mesela. Contalar erimiş. Evet, burada söktüğümüzde orası olduğu gibi yapacak. Şu yukarıdan da kapatarak akış şiddetini ayarlayabilirsiniz. Yani şöyle azlayabilirsiniz. Az gevşetince de ayarlayabilirsiniz.
Hemen çok doldurmadan.
Al sen alttan. Yavaş, hiç acele etme. Peteğin şu dip tarafında kalıntı çok oluyor. Sebebi de hani bunun içerisinde bir buçukluk bir basınç olduğu gibi mesela musluklarımızda yedi bar, sekiz bar, on bara kadar çıkabiliyor. Tabi normali beş bar, dört bardır ama petekte çok daha az olduğu için artıklar, bazı şeyler, tortular dipte yoğunlaşıyor. otuz numara. otuz otuz iki, otuz bunu kavruyor. Kalan tortuyu oraya akıtacağım, göreceksiniz.
Evet. Bu petek temizliğini nasıl yapıyorum normalde onu da üst köşedeki kartlardan görebilirsiniz. Şuralarda tabi tortulaştığı için bakın o contaların kalıntıları bunlar. Şunlar. Şu alanlar daha önceden ana kazanla beraber çalıştı. Bu ana kazanla, yani merkezi sistemle beraber o zaman tabii ki o çok kirli bir su geldi buna. Çıkarıp da öyle temizlemek lazım peteğin ki dibini ancak yani on bar bir su, yedi veya sekiz bar bir suyu tutacaksınız ki temizlesin içerisini. Hava üstünde olduğu için şöyle şuradan hava alınıyor. Peteğin tam dibine çöktüğü için tortu o bir buçuk barla beraber tabii ki yukarılara çıkıp da dönme durumu olmuyor. Dibe çöküyor. Onun için şöyle hafiften bir meyil ona yapıp arkadan şöyle bir su tutarsınız. Şuradan akacaktır. Şöyle basıncını bakalım ne kadar. Evet. Basıncı takribi dört bar. Şimdi ben buradan tutacağım. Şuradan bakalım. Buradan almış olduğumuz petek bir metreydi. Bu da yetmiş santimlik bir petek. Bunu koyacağız. Şunu yerinden çıkıyor bu. Bunu sağlamlaştıracağız. Teraziye alacağız. Şu boşlukları da şöyle bırakacağız. Önceden böyle bırakılmıştı. Bunu da bu şekilde ayarlayıp yerine şu mesafelerde takmaya özen göstereceğiz. Burası böyle oynadığı için ve terazisinde olmadığı için bunu söküp tekrardan takacağız. İşlerini gör kızım burada. Vidalara gelecek şekilde şu altı ve şurası, şuradaki gördüğünüz askıları da ortalayacak şekilde şu şuradaki delikleri de baz alarak, yani bunlara denk gelmeyecek şekilde deliğimizi delip teraziye alacağız. Burayı da aynı şekilde eski yeri kapatacağız alçıyla. Şurayı da ortalayacağız.
Evet. Hizasına göre. Şöyle bunu ortalayacak şekilde ayarlayacağız. Şimdi buraları ölçtüm. Burayı deldim. Teraziye göre ortalayarak. Ah, az daha burayı sökeyim.
İçinde tuğla mı var?
Burası tuğla kızım.
Ben sıkayım.
Az müsaade benim canım. Evet, bu da yetmiş santim. Yukarı aşağı e, oynama yeri olduğu için öyle çok ince detayına takılmadan şöyle terazisi nasıl? Evet. Şuradaki şu kayma payını da alıp şöyle takacağız. Şimdi az bir alçı yapacağız arkadaşlar.
Buradan bir metreliği aldık. Evet, yerine yetmiş santimlik koyuyoruz. iki otuz. otuz tarafı bunu tam alıyor. Aşırı sıkıyoruz.
Hem ne oldu?
Evet.
Teyze.
Olmadı. Şu kenarları da unutmuyoruz. Buralardan boşaltıp almıştık. bir yirmi üç yirmi iki aslında. Bunları da sökerken contalarını alıp öyle takmanızı öneririm. Vanalarını açıyoruz. Ve petek ısıtıcımızı da açtığımız zaman, yani kombimizi, bunun içerisindeki su dolup devir daim olacak. Havasını vesaire alacak. Kalırsa da şuradan havasını biz alacağız. Buranın peteğini büyüttük arkadaşlar. Bütün vanalarımız açık artık. Şimdi buradan bütün peteklerimizi tek tek temizliyoruz dört barla beraber. Şu anda açık olduğu için yani şöyle. Bunu nasıl yapıyoruz? Şuraya yaptırırken iki tane musluk koydum. Yani petek için. Şu gidiyor, şu da geliyor. Kombiye geçmeden şuralardan vanaların vana öncesinde vanaları kapattım. Muslukları koydum. Şimdi buradan su giriyor. Yani aşağıya doğru gidiyor. Dönüş hortumundan buraya geliyor. Buradan da Hem havasını alıyorum az önceki peteklerin, yani peteklerin içini su dolduruyorum. Hem de bütün peteklerimi tek tek temizliyorum. Şimdi şuradayız. Bunu kapatıyorum. Sonra geliyorum diğer peteğime. Yani hepsini birden temizlemememin nedeni şu arkadaşlar. O zaman e, basınç düşüyor. Yani burada kaç tane petek var? yedi tane peteğe dağıldığı zaman basınç düşüyor. Bunlar zaten bir tanesi kapattı mı diğeri de otomatik olarak kapanıyor gibi düşünebiliriz. Çünkü işlem yapmıyor. Bir taraftan gidip bir taraftan geldiği için. Şöyle içini görüyorsun da biraz temizlensin için. Hepsini o şekilde temizliyorum. Kapatıyorum. Açıyorum. Burada gördüğünüz gibi diğer peteği, içi boş olan petek. Bunu da dolduruyoruz. Hem peteğin içerisindeki havayı da almış oluyoruz. Yine hava geliyor buradan. Havalı su. Peteğin içerisi doluyor.
Evet, buradaki su düzenli gelmeye, belli bir düzende akmaya başladığı zaman içerisindeki hava da alınmış farz ediyoruz. Diğerinde zaten petek ısıtıcı yani kombi tamamlıyor. Evet, vanalarımızı açtık. Şimdi kombimizi de açtık. Şu anda hava ayarlaması yapıyor. Bu kapalı. A P modu. A P modu cihazın tesisattaki havayı boşaltmak için otomatik uyguladığı işlemdir. Resete basmayınız, yani buna basmayınız. Şu anda sistemdeki havayı kontrol ediyor. A P modu. E C A Proteus Premix yirmi sekiz K hava. Evet. Bunu da bir buçuğa çıkarıyoruz. Şu alttan vanadan şura tam ikiye vurduğu gibi kapatacağım. Evet. Yine az daha su verelim. Evet. Kapattım. Yine bir buçuğa düştü. Zaten bir buçukta olacak ama. Evet, yani tam iki az bir şey çalıştı mı bir buçuğa düşüyor. Şu anda da düştü. İdealdir. Yaklaşık iki dakika civarında sürüyor. E, tesisattaki havayı almak için. Evet. elli dereceye getirdim arkadaşlar. Isıtmasını yapsın bakalım. Peteğin havasını nasıl alıyoruz? Bu yüksekte olduğu için bazen hava olabiliyor. Şu anda sıcak görünüyor ama biz yine de şu üstünde şöyle vidası var. Hafif gevşettikten sonra içinde hava varsa böyle pıs diye geliyor. Yoksa doğrudan su akıyor.
Evet. Bunda hava yok. Bir de normal petekte bakalım. Isınmadığı zaman şuralar soğuk olur. Bu da demek ki hava vardır burada. Alınması gerekiyor. Ama tabii yeni petek ısıtıcılarda bu sorun olmuyor. Havayı alıyor sistem. Evet.